Evet arkadaşlar, bugün kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizinle kazandibi yiyeceğiz. Burada. Bir de ben yanıma bir tane limonata da aldım. Arkadaşlar biz daha yine pazardan geldik. İşte markette markete girdik BİM'e. Tatlar vardı. Ben de kazandibini arıyordum işte. Kazandibi inşallah var dedim. Karşıma çıktı. Bu on iki yetmiş beşti. Bu da iki doksan beşti. Aldık. Şimdi yemeğe başlıyoruz arkadaşlar. Yemeğe başlıyoruz. Kazandibi. Çok güzel gözüküyor. Şöyle arkadaşlar. <laughs> Kaşığı neredeymiş? Kaşığı da burada. Yo, böyle çıkacak. Ha. Böyle arkadaşlar. Üstüne bir, bir tabaka daha koymuşlar. Bakın arkadaşlar. Aslında bu böyleydi. Görmedim. Bunu atalım. Onunla bir şey yaparız belki. Kaşığı da küçücük vermişler. Neyse yiyelim. Bismillah. Güzel arkadaşlar. Çok güzel. Limonatamızı da açalım. Limonata da çok ekşi ama çok güzel. Yani bu kazandibi istediğim tatlı değil ama çok güzel. Buna puanım onda dokuz. Onda dokuz. Annem çağırıyor arkadaşlar. Niye A abime ver vermedim diye. Bir kaşık ver, verecektim, istemedi. İlhan diyor ki hepsini alacağım diyor. Çok güzel. Arkadaşlar ayaklarım da çok ağrıyor ya. Sabahtan beri yürüyoruz. Arkadaşlar denemeli, denemelisiniz, çok güzel tadı. Bu herhalde kazanın dibi.
Tamam. Evet arkadaşlar, kanalıma abone ve like atmayı unutmayın. Görüşürüz.